Resulina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecmain. Kıymetli mümin kardeşlerim, Ramazan sohbetlerinde bugün ölüm hakkında konuşacağız. Yani ölüm üzerine sohbet edeceğiz. Bu sohbetimizde ölümün mahiyeti, ölümün hakikati ve her insanın kaçınılmaz olan ölümüyle ilgili konuşacağız. Tabii ki Ramazan ayı bereket ve rahmet ayı, gerçekten huzur ve bereketin her yeri kapladığı, bu rahmet ve bereketten istifade etmeye gayret ediyoruz elimizden geldiği kadar. Hem, hem namazlarımıza riayet ederek hem de oruçlarımızı tutarak ve teravihlerle, mukabelelerle elimizden geldiği kadar bu ayı güzel bir şekilde değerlendirmeye çalışıyoruz. Tabii ki Ramazan dışında da bu ehemmiyeti göstermek lazım. Yani Ramazan dışında da insanın hem namazlarını güzel bir şekilde eda etmesi, hem de beş vakit e, namazla beraber Kur'an-ı Kerim okuması, devam etmesi, Kur'an-ı Kerim'i okuyup anlayıp hayatına tatbik etmesi Müslüman, Müslümanın en önemli vazifeleri arasındadır. Bugün ölüm hakkında konuşacağız. Şimdi ayet-i kerime Küllü nefsin zâikatul mevti sümme ileyha ileyna turcaun. Küllü nefsin, muhakkak ki bütün nefis, yani yaşayan her canlı, burada her canlıdan kasıt hem hayvanlar hem insanlar hem bütün canlı varlıklar, mesela bitkiler, bunların da bir nefsi var ve bunlar da belli zaman geldiği zaman bunlar da ölüyorlar. Her nefis sahibi zaikatun tadacaktır. Neyi? El mevti, ölümü, yani zaikatül mevti, ölümü tadacaktır. Bütün nefisler ölümü tadacaktır. Sümme sonra ileyna bize turcaune döndürüleceksiniz. Yani her nefis ölümü tadacaktır ve sonra da bize döndürüleceksiniz. Ayet-i kerimede bu şekilde geçmektedir. Şimdi bu Diyanet İşleri Yayınları'nın kitabından bu bölümü sizlerle paylaşmak istiyorum. Dünya hayatı doğum ile ölüm arasında yaşanan bir süreçtir. İnsan başıboş yaratılmamış, aksine hem hayat hem de ölüm bir imtihan vesilesi kılınmıştır. Dünya hayatında insanın başta gelen sorumluluğu olan Allah'a iman etmek, onun emir ve yasaklarına uymaktır. Bu yüzden dünya hayatının ahireti kazanabilmek için bizlere verilmiş bir fırsat olduğunu bilerek iman, ahlak ve salih ameller üzerine kurulu bir hayat sürmeye karşıla, sürmeye karşılaştığımız maddi ve manevi zorlukları sabır, metanet ve tevekkül ile aşmaya gayret etmeliyiz. Neticede ölüm gerçeğiyle yüzleşerek Rabbimizin huzuruna varacağımızı unutmamalıyız.
Evet. Küllü nefsin zâikatul mevt, yani her nefis ölümü tadacaktır. Bugün dediğimiz gibi ölüm üzerine sohbet edeceğiz. Evet, her canlının bir sonu var ee, ve Allah-u Teala bu şekilde takdir etmiştir. Yani yaşayan her canlı e, bir süre sonra artık o ömrü e, ifa eder, biter ve her fani gibi bu dünyadan göçer. Bir Müslüman ölüme nasıl bakmalı? Bir Müslüman ölüme şu şekilde bakması gerekiyor. Yani ölüm bizim için farklı bir alemde diriliş olarak adlandırılıyor ve biz ahiret inancı İslam'ın beş temel esasından birisidir. Yani ahirete inanmak Müslümanlığın şartıdır. İslam'ın şartı beş tanedir diyoruz ya. İşte o beşincisi ahirete imandır. Yani öldükten sonra dirilmeye inanmaktır. O yüzden bir Müslüman öldükten sonra dirilmeye inanır. Hesap gününe, mahşer meydanına e, ve bunların hepsine inanır. Cennet ve cehenneme. Dolayısıyla biz öldükten sonra bir Müslüman şöyle düşünür. Ölümle beraber başka bir aleme gidiyor ruhumuz ve ahiret gününe kadar, e, hesap gününe kadar bir bekleme yeri olan kabirde kalıyor. İnsanın bedeni elbette çürür. Yani bu e, bilimsel olarak da böyledir. İnsan vücudu, ruh çekildikten sonra beden çürür. Ama manevi anlamda ruh ölmez. Ruh, ruhlar aleminde ya kabirde bekler. Ta ki ahireti, kıyamet gününü. Kıyamet gününde ise hesaplaşma görülür. Rabbimiz bizden hesap sorar yaptıklarımızdan, ettiklerimizden. O yüzden bir Müslüman ölümü şöyle düşünür. Artık bu dünyadan ayrılış, artık elindeki fırsatın tükendiğini bu şekilde bilir ve bir noktada ahirete de e, diriliştir. Yani bir insan öldükten sonra artık yeryüzünde iyi veya kötü namına yaptığı bütün amellerden artık imtihana tabi tutulur. Nasıl ki imtihandan önce bir süre vardır, insan hazırlanır, daha sonra imtihan günü gelir çatar ve kişi imtihana girer. Ölüm de biz müminler için bu şekildedir ve biz müminler olarak Allah'a hem korku hem de sevgiyle bağlanırız. Yani Allah'ın emir ve yasaklarına riayet ederek bu şekilde bir hayat sürdürmeye gayret ederiz. Ama aynı zamanda Rabbimizin gazabından da korkarız. O yüzden Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de çok sık dua ederdi ve bu duaları da tavsiye ederdi. Yani mesela özellikle Ramazan ayı içinde bulunduğumuz bu günlerde Allahümme inneke afuvun tuhibbul affe fa'fu anni.
ya da fa'fu anna. Ey Allah'ım sen af edicisin, affı seversin, bizleri af eyle ya da bizi af eyle diye bu şekilde Peygamberimiz Ramazan ayında çok dua ederdi. Yani bu da yine başka bir Peygamberimizin duası arasında da şu da vardır. Allahümme ya mukallibel kulubi sebbit kalbi ala dinike. Ey kalpleri çeviren Allah'ım kalbimi dinin İslam üzere sabit kıl. Yani bu duaları Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem çok okurdu. Elbette bir Müslüman olarak güzel bir hayat yaşamak, yani ömrünü Allah'ın vermiş olduğu bu sağlığı, bu ömrü Allah'ın emirleri doğrultusunda yaşamaya gayret etmek ve bu yaşantının sonucunda da hayırlı ve güzel bir ölümle, yani tam bir iman ve teslimiyet ile kişinin ruhunu teslim etmesi o kişi için çok faziletlidir, çok önemlidir. Bizim genelde şöyle bir durum var insanoğlu için. Bir hadis-i şerifte nasıl yaşarsanız öyle ölürsünüz diye. Dolayısıyla biz gündelik hayatımızda Allah'ın emir ve yasaklarına riayet ederek bir ömür yaşarsak o zaman ölüm sarhoşluğunda, yani can verdiğimiz zaman, Azrail'i gördüğümüz zaman o zaman tam bir iman ve teslimiyet içinde ruhumuzu teslim edebiliriz. Ama dünya hayatında Allah'ın emir ve yasaklarına kulak akma, as, asmadıysak, kendi kafamıza göre bir hayat yaşadıysak o zaman ölüm anında zorlanırız. Rabbimiz bu durumdan hepimizi muhafaza eylesin. O yüzden üç günlük şu dünya hayatında insanların kalbini kırmak, insanların hakkını gasp etmek, huzursuz ortamlar oluşturmak ve kin ve nefretle hareket etmek bu insanın gerçekten hem dünyada huzursuz olmasına sebep olacağı gibi ahirette de sıkıntı çekmesine sebep olur. Bundan dolayı bu hususlardan çok dikkat etmemiz gerekiyor. Dolayısıyla Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hayatına baktığımızda Peygamberimiz her durumda, her halde hem doğru bir şekilde hareket eder ve her zaman da Allah'ın emir ve yasaklarına son derece riayet ederdi. Bundan dolayıdır ki onun ahlakı Kur'an'dı diye Hazreti Ayşe annemiz böyle buyurmuştur. Dolayısıyla biz müminler de ümmeti olduğumuz Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hayatını kendimize örnek almalıyız. Onun yaşadığı gibi yaşamaya da gayret etmemiz gerekiyor. Yani olaylar karşısında, imtihanlar karşısında son derece merhametli, anlayışlı, akil bir şekilde hareket etmemiz gerekiyor. Dolayısıyla şu içinde bulunmuş olduğumuz rahmet ayı Ramazan ayında hem oruçlu bir şekilde bu hususlara daha çok dikkat etmemiz gerekiyor. Yani Hem orucumuzu, orucumuza zarar verecek davranışlar içinde bulunmamamız gerekiyor. Hem de kulluğumuzu en güzel şekilde yaşamamız lazım. Yani bu Ramazan ayını bir fırsat bilmemiz lazım. Diğer günleri bir fırsat bilmemiz lazım. Çünkü Allahu Teala e, sağlık ve sıhhat vermiş, bedenimize afiyet vermiş ve bunun şükrü de kendi cinsindendir. Yani Rabbimiz bize bu ömrü verdi ki kendisine kulluğumuzu hakkıyla yapabilelim. Yine bu sağlığın bedeli de, şükrü de yine kendi cinsinden, yani ibadetlerimizi bedeni olarak yapmamız gereken ibadetleri hakkıyla yerine getirmek. Mesela namaz kılmak, oruç tutmak gibi bedeni ibadetler, zikretmek gibi bedeni ibadetleri de elimizden geldiği kadar yapmamıza, yapmamız gerekiyor. Bu şekilde biz bunun şükrünü ifa etmiş oluruz. Yoksa elhamdülillah çok şükür sana ya Rabbi demekle şükrü ifa edemeyiz. Bunlara dikkat etmek gerekiyor. Şimdi ölüme baktığımız zaman bir insan öldükten sonra geride kalan insanlar çok farklı bir feryat, isyan, figan ederler. Elbette kişi öldükten sonra gerisinde üzülen insanlar bırakır. Annesi, babası, eşi, çocukları. Ama bir Müslüman böyle bir durumla karşı karşıya kaldığında, yani bir yakınını kaybettiğinde, bir yakınının vefatını, eşi olsun, annesi olsun, babası olsun, kardeşleri olsun, çocukları olsun, bu durumda bir Müslüman metanetini korur ve çok dua eder. Ahirette onun hesabının kolay olması için, kabir hayatının güzel olması için dua eder ve bu temennilerde bulunur. Yoksa isyan etmek, çok fazla ah figan etmek, bunlar çok fazla Müslüman ahlakına yakışan durumlar değildir. Elbette üzülürüz, ağlarız ama bunu isyan noktasına, yani sanki ölüm bir yok oluşmuş gibi, artık o insan bir daha geri dünyaya gelmeyecek. Evet, dünyaya gelmeyecek ama ahirette o insan, e, biz İslam inancına göre karşılaşacağız, hesaplaşacağız. O yüzden yani ölüm bir son değildir. Bu inanmayan insanlar için ölüm bir bitiştir, son olarak algılarlar. Öyle değildir. Yani bir Müslüman ahirete inanır, ahiret gününe inanır. Dolayısıyla ölüm bir son değildir, farklı bir başlangıçtır. Nasıl ki ruhlar ruhlar aleminde yaratıldı, dünyaya geliş e, süreleri herkesin farklı. Aynı şekilde ölüm de öyle. İnsanlar öldükten sonra Kıyamet koptuktan sonra herkes dirilecek ve herkes bir araya gelecek. Rabbimiz bu hayatımızı hakkıyla güzel bir şekilde yaşayan kullarından eylesin bizleri. Bu dünyadan göçerken de tam bir iman ve teslimiyet ile göç eden kullarından eylesin. Aynı zamanda ahiretin mahşer meydanının da e, sıkıntılarından hepimizi muhafaza eylesin inşallah. Aziz dostlar, bu sohbetimizin bu şekilde sonuna geldik. Vakit ayırıp dinlediğiniz için Allah hepinizden razı olsun. Bir sonraki sohbetimizde tekrar görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.